doksan bir kiloda keyifli bir karşılaşma bizleri bekliyor. Cemil Yıldırım'ın rakibi Ahad Ghorbani. Bakalım yirmi sekiz galibiyet ve bir mağlubiyetle yalnızca buraya gelen Cemil Yıldırım yirmi dokuzuncu galibiyetini alabilecek mi? doksan bir kiloda nefes kesecek bir maç bizleri bekliyor. Cemil Yıldırım ve Ahad Ghorbani karşı karşıya gelecekler. İşte tartıda bu şekilde pozlarını verdiler. Bu şekilde yüz yüze geldiler. Ringde artık yumrukların konuşma vakti.
Evet değerli spor severler, önce mavi köşede doksan bir kilogram ağırlığında, yirmi dokuz yaşında, bir seksen yedi boyunda, profesyonel kariyerinde on sekiz maç yaptı. on dört galibiyeti, dört mağlubiyeti, sekiz kez nakavtı var. Antrenörlüğünü efsanelerden Öztürk Akpolat yapıyor. Akpolat Fight Club sporcusu, ona gorilla diyorlar. İranlı sporcu Ahad Ghorbani. Ve rakibi kırmızı köşede temsilcimiz. doksan bir kilogram ağırlığında, otuz dört yaşında, bir seksen altı boyunda, profesyonel kariyerinde yirmi dokuz maç yaptı. yirmi sekiz galibiyeti var. Sadece bir kez mağlup oldu. Antrenörlüğünü ve menajerliğini Selahattin Aydın yapıyor. Cemil Yıldırım Fight Club sporcusu, Mardinli sporcu Cemil Yıldırım. Müsabakayı Ali Hikmet Sağlam yönetiyor.
Ali Hikmet Sağlam karşılaşmayı yönetecek değerli izleyenler. Cemil Yıldırım ve Ahad Ghorbani kozlarını paylaşacaklar ve maç öncesi son kural hatırlatmaları gelecek Ali Hikmet Sağlam'dan.
Seconds. Türkçe biliyorsunuz, anlatıyorum size. Her zaman kafanız yukarıda. Faullü dövüş istemiyorum. Ee, dirsek yok. İki tane diz yok. Peş peşe iki tane diz yok. Tek diz. Güzel bir maç istiyorum. K bir kurallarına göre dövüşmenizi istiyorum. Köşelerinize.
Selahattin Aydın ve Öztürk Akpolat da sporcularının yanındaydı. Ali Hikmet Sağlam son talimatlarını verirken çok sert bir müsabaka bizleri bekliyor. Cemil Yıldırım ve Ahad Ghorbani arasında. Cemil Yıldırım'ın taraftarları da burada tribünde desteklerini iletiyorlar ve mücadelemiz başladı. Siyah eldivenleriyle Cemil Yıldırım, beyaz eldivenleriyle Ahad Ghorbani var karşımızda. Sporcular biraz daha birbirlerini tartarak karşılaşmaya başlıyorlar. Vücuda bir sağ sol kroşeler. Ghorbani'den geldi. Cemil Yıldırım sol direği denedi.
İstanbul'da Avcılar'da Cemil Yıldırım tezahüratları, bir sol kroşe. Ahad Ghorbani'den son anda geriye doğru attı kendini Cemil Yıldırım. Sol kroşe, low kick. Yine kroşeyle güzel girdi Ahad Ghorbani. Sol direk. Low kick denemesi Cemil'den ama Ahad Ghorbani yumrukları konuşturma çabasında bir kez daha rakibin üstüne gitti. Middle kick. Cemil Yıldırım sol direği denedi. Sağ kroşe, sol direk uzattı ardından Ahad Ghorbani. Sağ kroşe kaçırdı Cemil. Yumruğun altından güzel geçti ve kontraya başladı Ahad Ghorbani. Cemil bir kez daha sol direğiyle uzandı. Fentler gelmeye başladı Cemil Yıldırım'dan. Rakibinin neye ne reaksiyon verdiğini çözmeye başladı. Boşluk arıyor kendisine. İşte bir kez daha bir low kick isabeti. İlk roundun yavaş yavaş son dakikasına doğru da ilerliyoruz. Sporcuların birbirini tartma, tanıma, boşluk arama çabası devam ediyor. Şimdi vücuda güzel bir solla geldi Cemil Yıldırım. Sarıldı sporcular.
Clinch yok. Fight.
İlk roundun son dakikası. Middle kick isabetli Ahad Ghorbani. Tekmelerini kullanma çabasında olacak. Low kickler içeri dıştan geldi. Cemil'in low kickini blokladı. Cemil Yıldırım şimdi rakibini biraz kıstırdı köşeye doğru. İsabetler de geliyor ama Ghorbani hemen pozisyon tersine çevirdi. Bir clinch de yaptı.
Sarılma. Oyna. Fight.
Cemil'in itirazları var. Bir ufak uyarı geldi ve karşılaşma devam ediyor. Ahad Ghorbani on dört galibiyeti var. Bu on dört galibiyetin sekizini knockout'la aldı. dört kez de mağlup oldu. Profesyonel ringlerde Cemil Yıldırım sırtını iplere getirdi rakibinin. Bel altı olabilir dedi. Hemen özür diledi Cemil. Dış low kick ve ilk roundun sonuna geldik.
Arkada, arkadan tutmaya dikkat.
İki sporcunun da tam anlamıyla gaza basmadığı bir ilk round geride kalıyor. Cemil Yıldırım'ın taraftarları tabii ki tezahüratlarını sürdürüyorlar.
İki sporcunun da isabetli darbeleri vardı ilk roundda gördüğünüz gibi ama sanki Ahad Ghorbani bir adım önde olan taraf gibi. Ama tabii ki henüz daha yalnızca ilk roundun sonuna gelmiş durumdayız. Şimdi bakalım ikinci roundda neler olacak?
Söyledim şimdi uyardım, uyardım arada uyardım. Uyardım. Haydi. Haydi. Kılınç dikkat et. Kılınç arkadan tutmuyor.
Evet, clinch yapmaması gerektiği konusunda bir ufak uyarı daha var Ahad Ghorbani'ye ve ikinci rounda başlıyoruz. Cemil Yıldırım ve Ahad Ghorbani karşı karşıya. Direkt yumruklar etkili geldi Ahad Ghorbani'den. Kroşe aradı, bulamadı high kick. Bloklamayı başardı. Cemil Yıldırım pres yapma çabasında Ahad Ghorbani'ye karşı içeriden şimdi. Aparkat deneyebilirdi. Fırsat vermedi Ahad Ghorbani. Middle kick isabeti. Temiz geldi Ahad Ghorbani'den Cemil. Yumruklarını çalıştırmayı bir türlü başaramadı. Boksunu çalıştırmayı bir türlü başaramadı şu ana kadar. Bir diz denedi. Ve sol kaburgasında da çok ciddi bir hasar oluşmuş durumda Cemil Yıldırım'ın. Bir middle kick daha geldi az önce oraya. Şimdi yalnız Ahad Ghorbani birazcık daha yorulmaya başladı gibi. Maça daha hızlı girmişti. Bir tık daha yorulan taraf sanki Ghorbani gibi gözüküyor şu anda. Cemil sert bir low kick'le gelmek istedi. Şimdi Ghorbani kapandı. Karaciğer bir sağ isabeti, Ghorbani oradan çıkıyor. Yine sol direğini kullanmak istedi. Pres yapan taraf Cemil Yıldırım. Kroşeler tehlikeli. Giderek yaklaşmaya başladı ama hala isabet yok. Aparkatıyla gelmek istedi Ahad Ghorbani, olmadı. İç low kick isabetli. Middle kick karşılığı var Ghorbani'den. Cemil'den bir sol geldi. Sol kroşe kaçıyor. Cemil Yıldırım rakibini köşeye sıkıştırma çabasına devam ediyor. Ahad Ghorbani biraz daha geriye doğru adım atmak zorunda ikinci roundda. Özellikle High kick denemesi isabetli olmadı. Cemil Yıldırım kroşelerle geldi Ahad Ghorbani. Güzel bir sağ kroşe kontrası aparkatıyla gitti Cemil Yıldırım'ın üstüne. Bir diz var. Bir diz daha deneyecekti, orada tutmaması gerektiğini hatırladı muhtemelen.
Oyna oyna.
Ali Hikmet Sağlam araya girdi. Sağ kroşe kaçıyor. Cemil Yıldırım bir kez daha köşeye sıkıştırdı rakibini ama
Bak bak bak. Aşağı basma.
içeriden de istediğini alamıyor. Kafasını aşağı indirmemesi lazım Ahad Ghorbani'nin. Bu konuda bu uyarı var. Middle kick yine isabetli geldi. Cemil Yıldırım'ın sol kaburgası gerçekten çok ciddi hasar almış durumda. Karşılaşmada dış low kick isabetli Cemil Yıldırım'dan. Direkleriyle oradan çıktı Ahad Ghorbani. Ve ikinci roundun da sonuna geldik. Yani ses o kadar yüksek ki şu anda İstanbul'da Avcılar Spor Salonu'nda gongun sesini bile duymak çok kolay değil ve ikinci rounddan görüntüler yavaş gösterimde ekranlarımıza yansıyor.
Uyarı şeyi hiç duyulmuyor. Uyarı hiç duyulmuyor.
Evet, ikinci rounddan görüntüler ekranlarımıza yansıdı.
Kırmızı köşe.
Öztürk Akpolat Ahad Ghorbani'nin köşesinde, Selahattin Aydın Cemil Yıldırım'ın köşesinde. Sporcularını üçüncü ve son rounda hazırlıyorlar. Cemil Yıldırım'ın taraftarları da ekranlarımıza yansıyor. Cemil'in yalnız üçüncü roundda benim görüşüme göre bir tık daha vitesi artırmak gibi zorunluluğu var. Ahad Ghorbani ise daha derin nefesler alan taraf. Üçüncü round başlarken son üç dakika başladı. Bakalım Cemil Yıldırım mı yoksa Ahad Ghorbani mi? Kim üstün çıkacak? Ciddi kırışmayla başladı üçüncü round. Daha sert girme çabasında sporcular Ahad Ghorbani. Cemil Yıldırım'ın sol kaburgasını hedeflemeye devam ediyor. Cemil Yıldırım ise knockout hedeflemeye devam ediyor. Low kick isabeti. Ahad Ghorbani köşeye sıkışmış durumda. Aparkat arada olmadı. Low kick isabetli. Biraz daha menzili istiyor. Mesafeyi, distansı istiyor Ahad Ghorbani. Cemil Yıldırım olduğu yerden gayet mutluydu ama ringin ortasına doğru dönmek durumunda kaldı.
Gerçekten tribünle birlikte sesler çok yüksek. Köşelerde sporcularına talimatları duyurmakta zorlanıyorlar. Sağ kroşeyi kaçırdı Ahad Ghorbani. Cemil'in kroşe denemesi soluyla isabetsiz. Bir low kick geldi. Direklerini kullanma çabasında tam isabeti bulamadı Cemil Yıldırım. Yine sağ kroşeyi savurdu. Biraz uzaktan gelen yumruklar bunlar. Ghorbani görüp karşılamayı başarıyor Cemil Yıldırım'ın kroşelerini şu ana kadar.
Break!
Son doksan saniye karşılaşmada. Cemil içeri hiç fena girmedi. Direkler karşılıklı. İki sporcu da biraz zor nefes alıyor açıkçası. Yoruldular tabii. Cemil Yıldırım kulağa doğru sağı buldu. Enseye diyor Ghorbani. Devam dedi Ali Hikmet Sağlam. Sol direk isabeti. Ghorbani'den low kick denedi. Cemil bir kez daha üstüne doğru gitti rakibinin. Low kick dengesi bozan rakibine. Çok net bir isabet geldi Cemil Yıldırım'dan. Son dakika. Cemil Yıldırım Ahad Ghorbani'nin üstüne gitmeye devam ediyor.
Break! Break! Break!
Sporcular ayırmakta bile zorlandı burada. Ali Hikmet Sağlam son saniyeler. Yakın geçen bir karşılaşma. Son saniyelerde gelecek darbelerin karşılaşmanın sonucuna etkisi büyük olabilir. Low kick Ahad Ghorbani'den geldi. Bir kez daha Cemil yumruklarını kullanma çabasında. Ghorbani'nin ayağı kaydı köşesinde. Cemil üstüne gidiyor rakibinin şimdi. Mavi köşeye sıkıştırdı. Eskiviyle kurtuldu oradan. Ahad Ghorbani.
Fight!
Son bölüm artık karşılaşmanın.
Stop!
Ve mücadele sona eriyor. üç dakikalık üç roundu geride bıraktık Ahad Ghorbani, Cemil Yıldırım karşılaşmasında ve müsabakanın galibine hakemlerimiz şimdi karar verecekler. Yakın bir maç. Bakalım nasıl bir karar çıkacak. Benim görüşüm ilk roundun galibi Ahad Ghorbani'ydi. iki ve üç biraz daha ortada. Ee, ve Cemil Yıldırım'a Ahad Ghorbani daha fazla hasar vermeyi başardı gibi gözüküyor. Ama tabii hakemlerimiz nasıl değerlendirecek göreceğiz. İşte karşılaşmadan görüntüler de ekranlarımıza yansıyor. İşte vur vur diyor burada Cemil Yıldırım, o da yavaş gösterimde ekranlarımıza yansıdı. Şimdi bakalım kimin eli havaya kalkacak? Hakemler puanları toplayacaklar. Ve bu Keyifli karşılaşmanın sonucunu alacağız. Cengiz Punk sonucu ringe iletti. Bakalım kazanan kim olmuş? Cemil Yıldırım mı yoksa Ahad Ghorbani mi? Merakla bekliyoruz sonucu. Bakalım kim kazanmış? Tarık Sayın sonucu anons edecek.
Teşekkürler Bilgecan Günal. Evet değerli spor severler, hakemlerimiz puanlamayı gerçekleştirdi. Ve puanlama şöyle, izlemiş olduğunuz müsabakayı iki bir skorla kazanan köşe, mavi köşe Ahad Ghorbani.
Ahad Ghorbani karşılaşmayı kazanıyor değerli izleyenler. Çok yakın bir maç.
Sporcularımıza ödülünü İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Genel Sekreterimiz Profesör Doktor Sayın Erdoğan Ateşli Beyefendi takdim ediyor.
Gerçekten çok yakın bir maç. Cemil Yıldırım'ın itirazları var. İki hakem Ghorbani'ye, bir hakem Cemil Yıldırım'a verdi maçı ve kazanan taraf Ahad Ghorbani oldu.
Bir diğer plaketimizi de
Antrenörler de maçın ardından diyalog halinde Selahattin Aydın ve Öztürk Akpolat. Selahattin Hoca Ahad Ghorbani'yi de tebrik etti. Cemil Yıldırım'ın ise hakemlere itirazı devam ediyor şu anda. Çok mutlu değil. Ee, kariyerindeki ikinci mağlubiyeti almış oldu yalnızca Cemil Yıldırım.
evet tabii ki kalitesini biliyoruz. Evet, Cemil Yıldırım için büyük bir alkış alabilir miyiz İstanbul? Hakemlerimiz öyle takdir etti. Her zaman her zaman şampiyon. Ancak bugünkü karar böyle ve biz de buna saygı duymak zorundayız.
Evet, ya ortada geçen bir maç. Cemil kazandığını düşünüyor tabii ki ama yani Cemil Yıldırım bile olsanız unutmamanız gereken bir şey var.
Ve Sülükmen'den Sayın Nihat Doğan.
Eğer işin hakemlere kalmasını istemiyorsanız maçı belki de
Sayın Nihat Doğan Beyefendi plaketimizi takdim edelim.
ringde bitirmeniz gerekir. Ahad Ghorbani'nin eli havaya kalktı ve karşılaşmanın galibi kendisi oldu.
Sülükmen'den Sayın Nihat Doğan takdim ediyor Cemil Yıldırım'ın plaketini.
Evet, Cemil Yıldırım'ın e, Nusret Öncü ile diyalog halinde olduğunu görüyoruz. İtirazları devam ediyor. Tabii çok mutlu değil. Ahad Ghorbani ise kariyerinin on beşinci galibiyetine ulaşmış oldu.
Evet, alkışlarla uğurluyoruz sporcularımızı.
Evet, teşekkürler İzgecan. Bu mükemmel tesisi bize organize eden değerli profesörümüz yanımızda. Neler söyleyeceksiniz? Gerçekten müthiş bir kompleks.
Evet, bu organizasyon düzenleyenler için teşekkür ediyorum. Nusret Bey özellikle böyle bir büyük organizasyonda yer almaktan biz de mutluyuz. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa bilimde, sağlıkta, sporda, kültürde, her yerde teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Alkışlarla uğurluyoruz.